En az Hulusi Akar kadar tartışılan bir isim. Geçmişteki söylemleriyle de sert ve tehlikeli, sert ve tehlikeli söylemleriyle de tanıdığımız bir isim Süleyman Soylu. Ve e, bu olay meydana geldikten sonra, bu olay meydana geldikten sonra e, çok kısa bir zaman içerisinde bunun organize olmadığını, münferit bir olay olduğunu dile getirmişti. Ve hala bu tartışılıyor. Kendisine sorular da soruluyor muhalefet tarafından tabii ki. Organize mi, değil mi?
Organize bir provokasyon olmadığı, dışarıdan adam taşıma gibi bir organizasyon ve buna ait bir delil veya bulgu da mevcut olmadığı görülmüştür.
Süleyman Soylu ilk günden savcı yerine konuştu, hakim yerine konuştu, onlara yön verdi. Burada bir organize suç bulmayın dedi.
Yumruğu atan kişi nasıl oluyor da Sivrihisar'a hemen gidiyor ve Sivrihisar'dan alınıp getiriliyor? Bunlar organize. O vatandaşa hangi ifadeyi verilecek, verileceği dahi söylenmiş.
Kılıçdaroğlu'na yönelik linç girişiminin üzerinden yirmi dört saat geçmeden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun saldırı organize değil açıklamasına tepki yükseldi C H P'den. Saldırıda kaburgası kırılan Genel Başkan Yardımcısı Yıldırım Kaya yeni bir de iddia attı ortaya.
Ülkü ocaklarının e, unsurları var. Bizim duyumlarımıza göre Çubuk Ülkü Ocakları da devrede.
Hiç kimse olayların gizli faili ve azmettiricisi olarak partimizi gösteremez. Partimizi hedef alan iğrenç iftiraların komplo olduğu kesindir.
Amasız fakatsız kınayamayan, lanetleyemeyen, sorumlular kimse bulunsun diye ilk günden söyleyemeyince acaba Devlet Bey ile bu kişiler arasında bir bağlantı var mıdır şüphesini Devlet Bey'in kendi açıklaması yarattı.
C H P yaşanan saldırıyla ilgili Çubuk Ülkü Ocakları ilişkisi var dedi. İçişleri Bakanı'nı soruşturmayı kapatma, savcıları yönlendirmeye çalışmakla suçladı.
Kim bilir nereye kadar uzanacak? Süleyman Soylu'nun bildiği bir şey var, ondan ipin ucunu kaçırmak istemiyor. İşi kapatmaya gidiyor.
Dışarıdan bir provokasyonla ilgisi olduğuna dair herhangi bir bulguya rastlamadığımızı burada ifade etmek isterim.
Köy halkını tahrik edenler olmuş olabilir ama işi organize edenler o köyün dışında tespit ettiğimiz isimler var.
Askerler size diyor bakın teklemeyin adamları. Vallahi yerde kaya var, aldığımı vurma. Gizli kapaklı hiçbir şey kalmamalıdır. Provokasyon varsa, oyun varsa, tuzak varsa, organize bir tertip ve tezgah kurulmuşsa mutlaka deşifre edilip sonuçlar milletimizle paylaşılmalıdır.
Bahçeli yaşananların M H P ile ilişkilendirilmesine karşı çıktı ama provokasyon ihtimalini de göz ardı etmedi. C H P ise ısrarcı.
üç otobüs yüz elliye yakın özel eğitilmiş provokatör buraya getirilmiş. Köylüler diyor ki bu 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 bizim köyden ama bunların çoğu bizim köyden değil diyorlar.